Taci Hanım da bir araştırmacı olarak, yani seçim dönemi olsun olmasın değil mi Taci Hanım? Siz sahadasınız, yani temas ediyorsunuz. Ve özellikle az önce yayın öncesi sohbette de olduğu gibi, yani işte Ayyüce Hanım olsun, çeşitli isimler seçim öncesi dönemdeki bireysel çabalar üzerinden de yine gerçekleşen bir potansiyel ve oy verme davranışı vardı. Ve elbette bunu hep siz de ifade ettiniz. Genel seçim zaferi de dahil olmak üzere emanetçi oyların çok büyük katkısı oldu CHP'nin o zaferi elde etmesinde. Şimdi aday belirleme yönteminde haklı olarak, yani İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu gerekçeleri de hatırlattı Ayyüce Hanım. Bu aday belirleme meselesi sadece bir partiye iliştirilmemeli, bir partinin sorumluluğunda olmamalı, Türkiye'nin sorumluluğunda olmalı diye burada naif bir biçimde aslında şerh düşüyor. Haliyle siz de hak buluyor musunuz? Çünkü haklı buluyor musunuz? Çünkü şu açıdan, yani mesela şöyle bir örnek vermiş Müsavat Dervişoğlu. CHP işte aday belirlerken DEM Parti'ye soruyor, İYİ Parti'ye sormuyor örneğin diyor. Yani bunu da çok doğru bulmuyoruz diye ifade ediyor. Şimdi mesela CHP'nin aday belirleme yöntemi biraz daha o son günlerde gördüğümüz gerek Ümit Özdağ üzerinden, gerek İmamoğlu üzerinden, gerek işte Müsavat Dervişoğlu'nun ölüm tehditleri alması üzerinden o dayanışma ruhuna biraz ters değil mi bu açıdan baktığımızda? Sadece işte CHP üyelerinin belirleyecek olması. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, aslında bu Gizem Hanım araştırmamızda biz bu soruyu da sormak istedik ama Cumhuriyet Halk Partisi bunu zaten biz araştırmamızı yayınladığımız gün kendisinin bir araştırma, Aksoy araştırması yayınladı ve kamuoyunda %69 bandında bunun kabul gördüğünü ve kendi içlerinde de %91.1 olarak yanılmıyorsam rakamlarda böyle bir yayını paylaştılar, bir anketi paylaştılar, Aksoy'un yayının şeyini, anketini.
Karar vermişti.
Şimdi tabii ki elbette Sayın Müsavat Dervişoğlu burada haklı bir noktada, bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değil. Evet, bu bir ülke meselesi. Yani bu tarafta birçok muhalefet partisi var ve bu muhalefet partilerin hepsi nedir? Şu anki mevcut iktidara karşı elbette işte bu iktidarın politikalarını beğenmediği için ve ülkenin şu anda içinde bulunduğu durumu elbette değiştirmek adına da toplumsal bir muhalefeti biz sürekli konuşurken, yani vatandaşın da seçmenin de yurttaşın da böyle bir arzusu varken, yani daha önceki zaten yaşanmış bir tecrübe edilmiş bir durum söz konusu. Masanın dağılmasıyla, çok başlılığın çıkmasıyla, işte Davutoğlu ayrı bir söylemde bulundu, seçmenin kafası karıştı, Meral Akşener masayı terk etti, seçmenin kafası karıştı. Yani kazanılmış bir seçim ve kendi elleriyle teslim edilmiş oldu. Şu anda da şimdi böyle bir atmosfere çok hızlı bir şekilde girildi.
Ve dolayısıyla şimdi Deva Partisi Genel Başkanı çıktı, Ali Babacan adaylığını açıkladı. Yani ben Cumhurbaşkanı adayıyım dedi. Şimdi bir taraftan Mansur Yavaş bugün açıklama, çünkü bugüne kadar dünkü o fotoğraf çok da umut vericiydi. Nurdan Hanım şeyi söyledi, işte İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın bir arada oluşunun biz ne kadar pozitif etkilerinin olduğunu ve bizi ayrıştırmasın, kimse bu iki adayı da ayrıştırmasını sahada da gördük birebir dedi. Şimdi burada bugün Mansur Yavaş'ın da çıkıp ben ön seçime katılmayacağım demiş olması aynı zamanda, yani bu çok parçalı yapı neye yarar? Yani bugünkü durumda tabii ki iktidarın elinin çok daha güçlü olmasına yarar. Şimdi burada daha önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurmuş olduğu bir masa vardı ve o masanın Türkiye toplumuna vermiş olduğu bir şey vardı, güven vardı. O masada işte bütün unsurlarıyla sağ partiden, milliyetçi, muhafazakar partiden, sol partiden herkesin birleştiği, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bütün partilerin bir araya geldiği ve seçmen davranışı da ona göre değişti. Yani sonuç olarak 31 Mart seçimlerinin sonucunun bir tanesi de o masanın kurulmuş olmasıydı elbette. Fakat şu anda daha çok kişisel ikballerin aslında bir devrede olduğu görüntüsü de halka önümüzdeki zamanlarda, şimdi sıcağı sıcağına şu anda tepkileri tam ölçemeyiz. Ama biraz zaman geçtikten sonra şimdi seçmen şeyi düşünecek. Ya bir taraftan şimdi Mansur Yavaş'ı çok seven bir kitle var. Türkiye'nin 7 bölgesinde hakikaten Mansur Yavaş gönüllere taht kurmuş ve çok sevilen Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek isteyen büyük bir çoğunluk var. Ancak bir süre sonra seçmen şeyi sorgulamaya başlayacak. Yani burada neden İmamoğlu, yani kimin aday olmasının çok dışında aday Yavaş olur, İmamoğlu olur fark etmez. Ama birlikte bir hareket istiyor seçmen. Yani birlikte bir tablo istiyor.
İşte çok özür dilerim Taci Hanım, kesmek istemiyorum ama hani Ayyüce Hanım'ın az önce dediği nokta sanırım sizin de vurguladığınız.
Burada
Çok kişiler üzerinden siyaset konuşulmaya başlandı. Partiler üzerinden de değil diyor. Sanırım siz de aynı fikirdesiniz o zaman.
Evet, yani bu artık şeye dönüştü. Yani yani şimdi daha önce bir kutuplaşma vardı Gizem Hanım. Bu kutuplaşma neydi? Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la karşı rakibi arasında bir kutuplaşma vardı. Şimdi bu kutuplaşmanın aynısı Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki adaylar arasında olmaya başladı. Yani bir taraftan Ekrem İmamoğlu'cular, bir taraftan Mansur Yavaşçılar ve şimdi tabii en önemlisi de bence gözden kaçırmamamız gereken Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen bir televizyon programında belirttiği kurultay tartışmaları net bir şekilde.
Onu birazdan konuşacağız.
Evet, yani şimdi gündemde o kadar çok parçalı bir yapıya dönüştü ki, fakat seçmen bir süre sonra diyor ki yani bu artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değil. İki tane belediye başkanının da sorunu değil. Bu bir ülke meselesi haline geldiği için de yani burada kişisel ikballerin devreye girmemesi, ortak bir aklın devreye girmesi gerektiği kanısında seçmenin biz yaptığımız çalışmalarda da mesela Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın bir araya gelişini siz paylaşmıştınız. Çok yüksek oranda kamuoyu desteğini görmüştük. Yani yurttaş bunu destekliyor, bir arada istiyor bunları. Fakat şimdi ne oluyor? Şu anda bir ayrışma oluyor. Ve bu ayrışmanın içerisinde bunun kazananı kim olacak? Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bunun kazananı elbette ki şu anda iktidar olacak. Yani çünkü iktidarın da arzu ettiği bir durumdur bu parçalı yapı. Yani ve şimdi şuna gelecektim. Yani orayı bir tamamlamak istiyorum. Şimdi Mansur Yavaş'ın bu kadar sevilme 7 bölgede dediğim gibi yani bütün yani ülkede hakikaten kendinden görme refleksi de var Mansur Yavaş'ta. Bir Anadoluluk ve dürüst bir belediye başkanlığı, sosyal belediyeciliği gerçekten Türkiye'ye çok iyi işledi. Fakat bir süre sonra seçmeni, onu seven seçmen de bu durumda şey yapacak, yani sorgulamaya başlayacak. Yani çünkü neden siz aynı masada bir araya gelemiyorsunuz sorusu çok sorulacaktır Gizem Hanım. Ve bunun tabii ki hesabını bu siyasi aktörler bir süre sonra vatandaşa vermek zorunda kalacaklardır. Çünkü Meral Akşener bugün Türkiye'de bu masayı dağıtmasıyla, bugünkü duruşuyla görüyorsunuz ki birçok kesim tarafından ne kadar eleştiri aldığını görüyoruz. Yani oradaki karmaşayı sevmiyor. Yani çok sevdikleri liderleri, siyasi aktörlerini de bir süre sonra sorguya çekebiliyorlar. Ben bu durumun <clears throat> biraz uzatıyorum belki ama çok erken olduğunu düşünmüyorum. Neden erken olduğunu düşünmüyorum? Çünkü biz ülkemizde şeyle karşılaştık. Baskın seçimle birkaç kere karşılaştık. Ani baskın seçim kararı alındı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı veya muhalefetin, direkt doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi demeyelim, burada bir masa kurulduğunu düşünelim ve muhalefetin bir adayının iktidarın elindeki gücü biliyoruz, ne kadar hızlı aksiyon aldığını biliyoruz. 81 ilde, ilçelerinde, her yerinde, belki köylerine kadar her yere ulaşması gereken bir aday söz konusu olacak. Dolayısıyla yarın bir baskın seçim olduğu zaman da 40 günlük bir seçim kampanya sürecinde belki ekonomi politikalarını yeterince anlatamayacak, halka yeterince ulaşamayacaklar. Dolayısıyla bunun çok yanlış bir karar olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi bu kararı aldıktan sonra, yani kesin bizim bir kararımız var, biz adayımızı erken açıklayacağız ve erken seçim çağrısında bulunuyor. Dolayısıyla buna bulunduktan sonra da bu adımların daha hızlı ilerlemesi gerekiyor. Geri adım da atmaması gerekiyor elbette ki.